Merhaba, ben Nurgül Karahan. Şimdi Çağla arkadaşımıza makyaj yapacağım. Yani göz makyajı yapacağım. Kendisi yapmış. Benden de far istedi. Ben de sizlerle paylaşmak istedim bu deneyimimizi tekrardan.
Merhaba.
Merhaba. Evet, başlayalım. Rengi sürmüş arkadaşımız ama ben tekrardan şöyle makyajı tazeleyelim. Yapayım şöyle. Ne gerekiyor? Şu göz alt kısımlarını aydınlık. Pardon, kaş altlarını. Kaşlarımız çıkmış bu arada. Bir de kaş alırken ben size bir video paylaşacağım. Şimdi şunu göstereyim. Evet, kontür uyguluyorum. Zaten makyajı yapılı ama bir far uygulaması yapacağım. Dediğim gibi. Bunları da hazır düzeltelim. Makyajınız var yüzünüzde ama beğenmediniz. Gün içerisinde değişiklik yapmak istiyorsunuz. Göz makyajını hemen değiştirelim birlikte. Akşama hazırlıyormuş gibi yapalım. Bir baz uyguluyorum şimdi. İnce bir baz. Bu da MAC'in bir bazı. Çok az kalmış içinde. Tekrar almam gerekiyor. Evet, fresh bir makyaj istiyor Çağla'cığım. Şu fazlasını alıyorum yine bir anda.
Bir anda üstüne alıp yapıştırmayın. Dağıtması çok zor olur. Fazlasını elimle üstüne alıyorum. Bu renkler bu sene biraz trend olacak, portakal renkleri. Sadece tabii gözleri ağırlık hep veriyoruz böyle olduğu için maskelerle. Şöyle gölgelendiriyorum hafif de. Çok fazla koyu bir makyaj değil. Fresh dediğim gibi. Portakal ve şeftali tonları uyguluyorum. Evet. Evet. Göz altlarımızı, kaş altlarımızı tekrar şöyle aydınlıkla birleştirelim, bütünleyelim. Tamamdır. Evet. Şimdi göz altlarımıza tekrar kirlenen yerleri temizliyorum. Makyajımız bir anda değişti değil mi? Hem pratik oldu. Makyajı komple silmemize gerek kalmadı. Hem de makyajımızı yenilemiş oldum.
Buna bronz allık kullanabilirsiniz. Bronzlaştırıp üzerine pembelik verdiniz mi finish. Eyeliner'ımızı da bir tazeleyelim. Yine eyeliner'ın fazlasını alıyorum. Ben eyeliner'ı fırçayla sürüyorum. Kalemle de siz eyeliner yapabilirsiniz. Zaten Çağla'cığım kullanmıştı daha önce. Dediğim gibi makyajını biz yeniden yapılandırdık. Hiç makyajı silmeden yeni bir makyaj uyguladık. Pratik oldu bizim için. Acelesi olan bayanlar için. Hemen şöyle bir highlighter da şu yanaklara konduralım hafif. Elmacıklara. Taze, fresh bir görüntü oldu. Şöyle. Sonra komple bir makyaj yapacağım Çağla'cığıma. Yine takip ederseniz, kanalıma abone olursanız, bizi takip edebilirsiniz. Kaçırmazsınız makyaj tüyolarını. Şurada bütünlük sağlıyorum tekrar. Biraz da kaşlara şekil verelim. Makyajımızı tamamlayalım. Nasıl oldu Çağla'cığım?
Çok teşekkürler, evet.
Beğendin mi makyajı?
Çok beğendim.
Bence de daha değişik oldu. Hem güzel oldu. Bir de hemen kaşları dediğim gibi şekillendirelim. Tarayalım önce. Hemen geliyorum bir dakika.
Hem pratik hem de hızlı bir şekilde makyajımızı değiştirdik dediğim gibi. Bir dahaki videomuzda kaşları alacağım Çağla'cığımın. Göreceksiniz kaşta nasıl alıyoruz. Şekillendireceğim. Biraz uzamışlar çünkü. Dediğim gibi acemilik video çekimlerimizde daha iyi ekipmanlarla ileride sizlerle daha güzel videolar paylaşmayı planlıyorum. Ve zevk alıyorum aslında. Güzel, eğlenceliymiş benim için. İyi oldu. Ve de, o tabii 10 dakikayı tamamlamak için biraz oyalanıyorum. 10 dakikalık videolar çekmeye çalışıyorum. O yüzden kaç dakika oldu Çağla'cığım?
Oldu 10 dakika.
Ama zaten makyajımız da tamamlandı. Evet, kendi yapmış olduğu makyajı yeniledik. Bence gayet iyi oldu. Sizler de bu şekilde deneyebilirsiniz makyajınızı silmeden. Teşekkür ediyorum. Çağla'cığım sana da teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Kanalımı takip ederseniz, abone olursanız çok mutlu olurum. İyi günler.